Herkese merhaba. Bugün Brief'in ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda İsmail Tufan var. Ben Harun Ağra. Evet İsmail, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Harun'cum, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Allah daha iyi etsin.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Enerjimiz bugün gerçekten çok yüksek. Çünkü ilk programımız, ilk heyecanımız, her şeyin karşısında ilk olarak çıkacağız. Ve nacizane sizin karşınızda izlediğimiz filmleri, dizileri, kitapları, gerekirse müziklerini, oyunlarını eleştireceğiz.
Özellikle oyunlarına çok düşkünüm ama tabii ki bu sizin elinizde. Ne kadar seversiniz, sevmezsiniz bilmiyorum. Kendime göre de çok fazla şekillendirmek istemiyorum bu programı.
Senin ilgi alanına burnumu sokmak istemiyorum.
Ay, teşekkür ederim.
O zaman hazırsak ben de hazırım.
Ben hazırım.
Siz hazır mısınız? Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayız. Harun ve ben Deniz karşınızda saygıyla, sevgiyle tekrardan bulunmaktayız. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünün konusu bizim için önemli olan bir dizi. Aynı zamanda kitaptan uyarlanma bir dizi. Yüzüklerin Efendisi serisinin yeni son desek, yani ilk olayını anlatan hikaye mi desek bilemedik. Yani Prime Video'nun hazırladığı, Amazon Prime'ın hazırladığı, Prime Studio'nun Yüzüklerin Efendisi serisi Güç Yüzükleri dizisinin böyle bir özetini mi geçelim, eleştirelim mi bilemedim.
Evet. Kendi süzgecimizden geçen kısmını, posasını size aktaracağız diyelim.
Posa da demeseydik.
<laughs> Mükemmel yaptım herhalde.
<laughs> Evet.
Yani şöyle, şimdi tabii ki diyecek çok fazla şey var ama temeline bakmamız gerekiyor. Yani Yüzüklerin Efendisi'nin bir öncesi. Yani her şeyin başlangıcı aslında bu. En son çıkmış olabilir ama o evrenin, o büyük fantazi kurgusunun ilk adımı. Ya aslına bakarsan burası çok önemli. Yani onu direkt Yüzüklerin Efendisi olarak da görmememiz gerekiyor ama ya nedense o kadar kitap ve film okuduktan sonra ister istemez birazcık da o evrenle böyle bir şey yapmak istiyorum. Yani burası olmuş, burası olmamış demek istiyorum. Çünkü bu benim hakkım. Çok okudum, çok izledim yani. <laughs>
Bak o konuda haklısın. Çünkü usta yazar Tolkien'i hiçbir şekilde hani bir kenara koyamayız. O olmasaydı bu evrenler olmazdı. Bu evrenler olmasaydı biz şu an bunları eleştiriyor olmazdık, izliyor olmazdık, bunlardan nasipleniyor olmazdık.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani kitap konusuna bakarsan da hani ben kendi açımdan söyleyeyim, kitaplarını gerçekten severek okuyan bir insanım Tolkien'in. Kalemi gerçekten muazzam. Yani bunu dünyada çok az bir yazar yapabilir. Okuduğunuz zaman önünüze sanki böyle film şeridi gibi geliyor bütün sahneler. Filmi izlemenize gerek yok. Zaten yazar sayfalarda size onu akıtıyor. Yani veriyor her şekilde.
Kesinlikle.
Bu konuda şunu söyleyebilirim. Evet, hani bu bir üvey evlat gibi mi olmuş? Kesinlikle katılıyorum. Dizi ve filmden hani bu diziyi filmlerden bağımsız tutarsak bir üvey evlat konumunda. Ama Bir araya katarsak da tam birbirini tamamlamıyor gibi ya. Bak güzel, çekimler efsane, kurgu efsane, senaryo çok güzel yazılmış.
Hı hı. Harika.
Da ben hani bakışma sahnelerine pek yani biraz Türklerden mi esinlenilmiş?
Yemin edebilirim ekipte bir Türk var.
Yani sanki Muhteşem Yüzyıl'ı çok izlemişler gibime geldi benim de.
<laughs> Yani <laughs> kesinlikle. Hani rejide birileri var.
Hani ya abi ya o elflerin sahneyi bırakıp gidişi, o cennete gidiyoruz yani Yüksek Kral var, Yüksek Kral mıydı o adamın adı?
<laughs> Tabii ki.
Geliyor şey diyor işte artık bu savaş bitti, karanlık tamamen yok abi öyle bir şey yok diyor. Galadriel ben diyor mücadelemi devam edeceğim. Kadını zorla göndermeye kalkıyorlar falan. Oradaki o bakışmalar duygusal falan. <sighs> Bir içimi karartmadı değil.
Evet ya, diyaloglar birazcık fazla uzun tutulmuş çoğu sahnede. Yani ben buna birazcık dikkat çektim. Özellikle Elrond ve Galadriel arasındaki o sahne bitmeyecek sandım. Hemen biraz ileriye birazcık aldım.
Evet ya, ileri geçmekten gerçekten ben de çok yoruldum.
Sonra acaba bazı şeyleri kaçırdım mı diye birazcık da geri geldim. Kaçırmamışım. Sonra bir daha ileriye gittim. <laughs>
<laughs> Şey bu 20 dakikalık Hint dizisi izlemişimdir aslında başıyla sonu aynıdır falan.
Hah, aynen öyle, aynen öyle. Ama ya dediğin gibi gerçekten yapım kalitesi olarak benim en böyle beğendiğim, en heyecanlandığım ya seriyi komple ele aldığımda belki bu tabii ki teknolojiden de olabilir. Yani sonuçta şimdi daha yeni çıkmış bir yapımdan bahsediyoruz.
Abi animasyon efektleri yani efsaneydi gerçekten.
Son teknoloji, çizimler, efektler çok iyi.
Kostümler, makyajlar, ekip arkadaşları, sahneler, oyunculuklar benim beklediğimden çok çok yüksek performanstı.
Çok güzeldi. Ya ama şimdi tabii ki hep bir Lord hayranı olarak bir beklenti içindeyiz ve o beklentinin de yani hakkıdır çünkü öncekiler gerçekten çok güzeldi. Yani savaş sahneleri vesaire ve bundan da çok memnun kaldım ben açıkçası yapım konusunda.
Ben eğlendim. Bak eğlence konusunda, izleme konusunda, zevk konusuna gelirsek gerçekten çok iyiydi.
Ben de.
Ama yani izleyicilerin düşüncelerini de merak ediyoruz. Bu arada hani yorumlarınızı bize belirtin lütfen. Biz onların hepsini tek tek okuyacağız. Bir sonraki programda da dile getireceğiz. Sosyal medyamızda da paylaşacağız.
Hı hı.
Yani buradaki hikayenin özü kaçırılmış mı, kaçırılmamış mı? Bence kitaptan birazcık kopulmuş. Biraz değil aslında, fazlasıyla kopulmuş ama filmden de kopulmuş.
Tabii ki.
Hani en azından bir filme birazcık bir yakınlık katılabilirdi. Benim demek istediğim buydu.
Evet. Yani oyunculuk anlamında da açıkçası ben birazcık daha o kas tarafına da bir tık odaklandım sanırım. <laughs> Hani kitapta daha farklı kurguluyorduk. Filmi gördük. Filmde de çok farklılar. Şimdi sonra filmi içselleştiriyorsun. Bu sefer dizide bambaşka oluyorlar.
Kesinlikle.
Yani böyle hani onlara bir yetişemedim. Hani birazcık daha böyle benzerlik. Hele zaten bu oyunculukta bir tane <laughs> altını çizdiğimiz bir olayımız var da onu birazcık da ileride söyleyeyim. Ya da şimdi söylüyorum ya.
Söyle ya.
Ya siyahi elf.
<laughs> Irka aykırı ya, ırka aykırı ya, elf ırkına aykırı ya.
Ya abicim oynayacak başka şey mi bulamadın? Irka aykırı. Gerçekten ya hani
Ya şimdi şunu anlıyorum. Lafını kestim, çok özür dilerim bu arada.
hiç problem değil.
Hani toplumsal gündelik hayatta siyahileri işte insanları din, dil, ırk, cinsiyet, cinsel yönelim ayırmaksızın evet hepimiz kabul ediyoruz. Hepimiz bağrımıza basıyoruz. Çünkü onlar da insan ama Ya abi elf ya, hani anladın mı? Sarışın, mavi gözlü, yakışıklı, güzel. Elfimiz çirkin değil. Ama neden siyahi? Anladın mı? Bu kadar göze sokmaya ne gerek var hani?
Yani hani siyahilerin oynadığı çok farklı kulvar var. Futbol oynayabilir mesela ama bir elf rolünü oynamak yani bilemiyorum. Hani gerçekten.
Ya bak mesela insanlar döneminde krallara koysalardı.
Ha olabilir. Olabilir ama
Mesela o ada krallığına gittiğimizde neydi oranın ismi?
Numeron.
Numeron. Numeron krallığında kraliçenin yanında bir tane hiç mi senatör olmaz ya siyahi? Bir tane senatör yok siyahi. Hepsi beyaz.
Evet.
Niye oraya koymuyorsun da tutup siyahi bir elf koyuyorsun ki elfin ırkına aykırı yani.
Evet. Ya belki de orada farklı bir şey anlatmak istediler ama ben anlamadım herhalde.
Neyse. Gerçi hoş okuyuculardan biri paylaşmış bu elfler kesinlikle Konyalı diye. Vardır orada da bir şey diyorum.
<laughs>
O yüzden çok fazla yorum yapmıyorum.
Doğru olabilir evet. Peki sonra bir deniz solucan sahnesi var, bir balık.
Oraya gelmeden önce ben ufak bir noktaya değinmek istiyorum.
Tabii.
Galadriel'in zorla ikna edilip cennete gönderildiği, elf cennetine gönderildiği sahnede Galadriel'in denize atlayışı, saatlerce orada yüzüşü, ne bileyim bana şey geldi biraz.
Ha evet. Hı hı.
Hani ben üşüdüm ya abi, iliklerime kadar dondum, o nasıl bir soğukta yürümektir. Ya yönetmenin hiç işi gücü yok, dedi ki bu kadın yüz.
Yüzsün.
Yüz abicim yüz. Nereden nereye? Okyanusun ortasından işte elf krallığına. Abi nasıl yüzebilir?
Ha.
Yani hani şeyi geç. Ölümsüz bile olsam mümkün değil yani o soğukta.
Hayır yani bir de nereye doğru gittiğini de bilmiyorsun hani. Kafayı bir soktun abi. Tak Kıbrıs'tasın belki yani anladın mı?
<laughs> O kadar <laughs> o kadar da değil.
<laughs> Tatil ucuza gelsin diye buralara geldik falan. Yani bilmiyorum ama dediğin gibi hani evet farklı bir bakış açısı katılmış oraya. O son ufuktan da ama orası da çok güzeldi ya. Hani bir anda her yer karanlıyor ve suyun içinde karanlıkta kalıyor. Aha ne yapacağım o belirsizlik yüzünde.
Evet ama abisinin oradaki sözünün getirilmesi, arka ses efektleri bunlar gerçek hoştu.
Evet.
Yani ben aydınlığı bulamazsın.
Karanlığa dokunmazsan olmaz. Karanlığı aydınlatacaksın.
Mesela ben şeye takıldım. Bu çok dikkatimi çekti. Kıl ayakları biliyorsun. Hani Hobbit kılığındaki o küçük cüce insanların.
Evet.
Ama bunlar şey, muhacir tarzında. Muhacir değil, ne diyor? Muhacir oluyor evet, gezen tayfa. Gezen tayfadan olan ekibi şeyi var mesela. Oradaki yaşlı kesimi var. Bu başlarında bir kabile reisi var. Yanında küçük böyle sofranan teyzelerden koymuşlar.
Evet.
Aslında bu birazcık şey, hani Türklük var orada, anladın mı? Hani böyle bunu yapmayın işte şey töremize aykırı.
Küçük bir mahalle.
Hani oradaki o muhabbet var.
Aynen.
O kadar tatlı işlemişler ki aslında toplumun her kesiminde böyle insanların olduğunu göstermeye çalışıyorlar. Hani doğru olanı aksetmeye çalışırken aslında yanlış hamleler yapmaya, gençlerin önüne hep köstek olmaya.
Kesinlikle.
Annesi mesela Nuri'ne şey diyor, çıkma, yola gitme, yoldan ayrılma, işte sürüden ayrılanı kurt kapar ki verilen mesajlar hep aslında toplumsal ideolojide insanların birlikte yaşamasını sağlarken bir yandan da gençlerin önüne konulan setlerden falan bahsedilmiş.
Evet. Bu da bir güzel bir bakış açısı olmuş yani. Bunu da yakalamış bulunduk.
Evet.
Yani evet diyecek çok güzel şeyler var aslında. Hazır bir şeye takılmışım dedin.
Hazır bir şeye takıldım dedin de ben cücenin sakalsız olmasına takıldım ya.
Sen neye takıldın? <laughs> Kadın cücenin mi?
Evet bak bugüne kadar mesela ya bugüne kadar hani hiç görmedik abi cüce, tamam mı?
Ya evet, o çok ilginçti.
Hani yani tamam hani görmemiş olabiliriz ama bu <laughs> görmememiz gerektiği anlamına gelmez yani. Neden cüce sakalsız? Hani kadın olsa da mı hani?
Ki mesela diğer filmde, Hobbit'te veya Yüzüklerin Efendisi filminde olması lazım. Fotoğrafını gösteriyordu cücelerden, savaşa gidenlerden ve hanımının da sakallı olduğunu gösteriyordu yani orada karısının.
Evet.
Hatta sonra bu nasıl diyor, bizde böyle tarzında bir tepkisi vardı yani.
Biz elit bir cüceyiz.
<laughs> Sakallarımız var, kesmiyoruz.
<laughs> Nişantaşı cücesi.
<laughs>
<laughs>
Bu arada okurlarla ilgili izleyicilerden ve kitabı okuyup da hem filmi izleyenlerden, dizi izleyenlerden yapılan yorumlar var.
Aha.
Bazıları şeyde hani çok alakasız olmuş, çok şey olmuş. Mesela Elrond'un aslında Sauron olduğunu çok belli olduğunu söyleyen ciddi anlamda hani bunu izleyip de başından beri onun subliminal mesajı var. Bak onu söylemeyi unuttum ben. Denizde kaldıklarında, deniz solucanı saldırdığında Elrond Galadriel'i kurtardığındaki o küçük kara parçasının üzerinde 3 tane ok var. Aslında Sauron'un tacının işaretleri, zırhının işaretleri. Biz orada diziyi yapanlar şeyi vermişler.
Spoiler'ı vermişler önden.
Evet, aslında belli ediyorlar. Mesela gökten düşen aslında İstar, İstar'dı değil mi? <laughs> İsmini yanlış söylemedim şu an.
Doğru doğru. <laughs>
İstar'ın mesela şeyi var. İlk başta kim olduğunu anlamıyorsun. Acaba Sauron falan, hatta sonradan o gelen büyücü, karanlıktan gelen gölgeler var. Onların ürkütücülüğü falan. Olay sanki orada başlayacakken bir anda bitiyormuş gibi oluyor. Son 3 bölüm. Yani ne bileyim, dizi birazcık pasif kalmış gibi bana geldi. Hani gizlemek, gizem vermek falan. Bilemiyorum ya.
Doğru doğru. Yani şimdi diğerleriyle tabii ki böyle çok bir detaya sığmıyor açıkçası ama yani yine güzel bir yapım ya. Benim çok hoşuma gitti. Numenor Adası'ndaki <laughs> Naip Kraliçe'den de bahsedelim mi? Ne dersin?
Bence o senin alanın oluyor. Ben ona konuşmayacağım.
Yani gerçekten hani böyle başıma bir şey gelmesin diye kucak açmak, <laughs> hani almayın bu toprak benim son toprağım deyip böyle falan. Yani iyi davranmaları, evet Volkan'da tabii yani o da ama o da basit bir zahiyat diyelim.
Ama bu burada gözlerini kaybetmesi. Fakat ben <clears throat> hiçbir kraliçenin bu kadar güçlü bir tavır sergileyeceğini düşünmemiştim.
Kesinlikle. Yani özellikle babası böyle <laughs> elflerle haşır neşir olan bir kraliçenin.
Ve aldığı kararlardan ülkesini karşısına alarak verdi bu karar. Ki naip kraliçe, hani daha kraliçe bile değil.
Aynen.
Ve bütün ülkesini savaşa sürüklemesi bu uğurda gerçekten elflere olan dostu. Ki ben gözlerini kaybettiğimde U'u dönüp o Galadriel'e karşı kin besleyecek zannettim. Kaptan gibi.
Hı hı.
Fakat öyle yapmadı. Aksine bunlar daha büyük bir savaşı başlattı diyerek net tavır koydu.
Kesinlikle.
Asıl lider bu.
Evet, liderlik ve sadakatle gelmişken Elrond'u da unutmayalım.
Ah be.
Evet, yani gerçekten Durin'e yaptığı Harika.
Ah be. Kendi ırkının sonu olacağını bile bile kendi ırkına karşı ketum kalması ve dostuna verdiği sözü tutması.
Kesinlikle. Yani böyle şeyleri görünce mutlu oluyorum ya ben. Hani artık böyle Türk dizilerinde falan da hep böyle arkadan bıçaklanmak falan fişman ama bak burada bir anlam var, burada bir değer var. Hani ne kadar sadakat.
Bak o aklıma gelmişken ben de sana bir şey diyeceğim.
Tabii.
Sen hatırlıyor musun? Merry ve Pippin vardı şeyde, Hobbit'te.
Hatırlamaz mıyım? Hatırlamaz mıyım?
Peki onların yerini bu dizide kimle doldurmuşlar?
Kimle doldurmuşlar?
Nori ve Poppy.
Aha!
İki sıkı arkadaş, iki yaramaz, iki haylaz ortalığı karışıyor bütün köy. Ve bir şey fark ettin mi? Tolkien kaleminde de bunu yapıyor.
Tabii ki.
Hep oraya iki tane ortalığı karıştıracak yakın yaramaz koyuyor.
Aynen. Böyle bıcır bıcır dolaşıyorlar <laughs> haritada orada burada.
Ve dizinin neşesiler yani. Ben onu izlerken şey oldum öyle. Aa dedim, sıkılmayacağım en azından. <laughs>
Kesinlikle. Evet, yavaş yavaş programın sonuna doğru gelirken çok sevdiğim, çok beğendiğim bir sahneyi ele almak istiyorum.
Acaba hangisi?
Orkların kule sahnesi tabii ki de.
Abi o sahne yani.
Yani orkların çok çok güzel çekilmiş. Tabii ki bizim orada yine siyahi elfimiz çıkıyor. Adar'ı kucağa düşürmüş şak diye. Yani çok başarılı buldum ben o sahneyi. Gerçekten hani benim böyle kanımı dondurdu diyebilirim. Neredeler?
Askeri, evet, askeri açıdan da olarak askeri açı konuşamadım.
Kokusunu alıyorum.
<laughs> Heyecandan herhalde, ben de bilemiyorum. <laughs> Askeri açıdan da olsa, stratejik açıdan da olsa Adar'ın oradaki yaptığı en büyük talihsizlik neydi biliyor musun? Düşmanı hafife almaktı. Onun için çok güzel bir ders olmuş oldu ve zaten sonraki sahnede köye tekrardan saldırdıkları bölümde bunu da çok güzel ispatladılar. Halka kendi halkının insanları öldürttürerek. Ben o sahnede çok üzüldüm, içim dram. Yani ben yorum yapmayacağım ya.
Ya ben o sahneyi çok, evet, acıklı bir sahne ama gerçekten de çok güzel çekilmiş.
<laughs> Çok acıklı bir sahneydi gerçekten.
Çok güzel oynanmış bir sahne. Yani bununla da artık yavaş yavaş insanların ne düşündüğüne gelelim mi?
Evet.
Çok güzel yorumlar var çünkü gerçekten.
Arkadaşlar birkaç tanesini sizin için özellikle seçtim. Birisi şey demiş. Gabriel bacımın ayakları siyah ojeliyse tamamdır bu iş diye. <laughs> Yani kadının ayak tırnağına öyle göz diken izleyiciler var. Yani tüylerim diken diken.
Oldu mu be kardeşim?
Biri şey demiş, oh be demiş, 8. bölümde kimin Sauron kimin Gandalf olduğu belli oldu demiş. Gandalf yok ki dizide.
Heh.
Arkadaşım yani. Biri de demiş ki burada kulakları uzun tuhaf tiplerin olduğu söyleniyor. Doğru yerdeyim ben inşallah demiş. Yok kardeşim, burada fönlü şekilli saçlı cool abilerle gökten düşen Arok'tan çıkma mağara adamları var demiş. Gerçekten yaratıcı bir yorum.
Yaratıcı. Çok yaratıcı.
Şey var mesela, bak bu çok komikti. Ah ulan şu dizide Walter White'ı oynatacaklardı. Patlama yapardı bu dizi. Orta dünyada meti yapar. Cücelere elflere satardı demiş adam ya. Pazarlama da bu kadar strateji ilerletmiş yani.
Yok ya.
Biri de bölümün başında söyledim ya, işte o yorum ben buradan aldım. Ya bırak ya diye bir hesap yazmış. Bu elfler kesin Konyalı diye.
<laughs> Arkadaşlar kişisel fetişlerinizi, ilgi alanlarınızı, fikirlerinizi şunları artık yapmayın yani karakterlere.
Abi daha nice yorumlar vardı işte, program gereği söyleyemiyoruz. Kusura bakmayın.
Aslında evet yani birazcık izlemekte fayda var.
Evet.
O zaman bugünlük bu kadar diyelim mi?
Bugünlük bu kadar diyelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yakında yeni bölümle tekrardan sizinle birlikte olacağız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.